Türk Dünyası Kültür Başkenti Bursa'dan Şuşa'ya devir teslim törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
2021 Eylül ayında Özbekistan'ın Hiva şehrinde Bursa'mıza bu emanet teslim edilmişti. Aldığımız günden itibaren gerçekten çok güzel organizasyonlara imza attık. Kültür ve Mirası Vakfı Başkanlığımız marifetiyle, Büyükşehir İşbirliği'yle Şuşa günleri düzenledik. Nihayetinde dediğimiz gibi Can Azerbaycan'a, Şuşa'ya teslim ediyoruz. İnanıyorum, ümit ediyorum ki yaptığımız tüm bu etkinlikler inşallah bundan sonraki süreçte Türk dünyasının daha da güçlenmesine vesile olacak.